Erkekler zaman zaman romantizmde zirve yapmanın hayallerini kurar. bir. Çiçek almak. Alınan çiçekten sonra kızın boynuna atlayacağını bekler. Teoride öyle de olur. Ama pratikte hiç de öyle olmaz. Maazallah gecenin sonu hastanede bitebilir. Sevgilinizin alerjisi olup olmadığını mutlaka öğrenmelisiniz. iki. Mumlardan kalp yapmak. Adamımız yine kucak dolusu sevgiye ulaşacağını beklemektedir. Bakalım hayalindeki gibi olacak mı? Filmlerden bize romantik olarak empoze edilen bu durum başa belalar da açabilir. Siz siz olun, sürpriz hazırlarken dalgın olmayın. Allah korusun evi yakabilirsiniz. üç. Sevgiliye serenat yapmak. Sanırım en sık kullanılan romantik davranışların başında geliyor. Sevdiğine romantik şarkılar, şiirler okumak. Ama genellikle bu hareketin uyku saatleri dışında yapıldığını lütfen es geçmeyin. Siz sonunda romantik şeyler beklerken Evet, onun size sarılıp öpmesini beklerken o uykuya dalabilir ve bilmem kaçıncı rüyasını görüyor olabilir. Ne umdum, ne buldum diyebilirsiniz. dört. Birlikte film izlemek. Kadınlar her zaman romantik film izlemek ister. Siz ise değil. Yanınızdakinin kankanız olmadığını unutmayın. Siz siz olun, sevgilinizi tanımadan ona sürpriz hazırlamayın. Seni seviyorum deyin gitsin.